Sevgili akrep burçları ve yükselen burcu akrep olanlar merhaba. Ben Ayşen Aldo. YouTube kanalımda Temmuz ayı burç yorumlarınıza hoş geldiniz. Sizlerle tekrar buluşmaktan çok mutluyum. Burç haritanıza göre güzel, keyifli bir Temmuz ayı geçireceksiniz gözüküyor. Bazı tarihler söyleyeceğim sizlere. O tarihlerde biraz dikkatli olursanız çok daha rahat, çok daha kolay Temmuz ayını geçirebilirsiniz. Burç yorumlarınıza geçmeden önce aramıza yeni katılmış arkadaşlarımız vardır. Onlara da merhaba demek istiyorum. Sizler de hoş geldiniz. Sizler de videoyu izledikten sonra beğen butonuna basar ve kanalıma abone olursanız hem bana destek olmuş olursunuz hem de ben çok mutlu olurum. Ayrıca bildirim zilini açarsanız bundan sonra paylaşacağım videolardan da ilk sizin haberiniz olur. Ve içinizde beni Instagram'da takip etmeyi isteyen arkadaşlarımız, sizler de Instagram'dan yine Ayşen Aldo olarak beni takip edebilirsiniz. Sevgili akrep burçları, hemen Temmuz ayı burç yorumunuza geçmek istiyorum. Mars'la başlayalım. Mars ay boyunca Boğa burcunda, sizin de yedinci evinizde. Mars mücadeleyi, aksiyonu getirir. Sizin yedinci evinizdeki konulardan ikili ilişkilerinizde biraz çekişmeler, tartışmalar, bir gerginlikler olabilir. Karşınızdaki kişinin sizi anlamadığını düşünebilirsiniz ya da size söyledikleri her şey batıyor gibi olabilir. Bu Mars'ın etkisiyle olan bir durumdur. Çevrenizdekilere daha anlayışlı, daha sakin yaklaşmalısınız. Ayrıca Mars'ın etkisiyle zihninizde de bir yorgunluk, düşüncelerinizde bir kararsızlık yaşayabilirsiniz. Güneş yirmi üç Temmuz'a kadar Yengeç Burcu'nda, sizin de dokuzuncu evinizde olacak. Yengeç Burcu sizin dost burcunuzdur. Burada güzel etkiler var. Merkür de Güneş'e eşlik ediyor. Merkür'ün olduğu yerde de güzel haberler gelir. Sınavlarla ilgisi olan akrep burçları. Bu konularda alacağınız güzel haberler var. Dokuzuncu ev eşinizin akrabalarını, yayıncılıkla uğraşanın işlerini, yurt dışı konularını da anlatır. Hukuksal konuları, mahkemeleri de anlatır bize. Yurt dışından bir haber bekliyorsanız, yurt dışıyla bir irtibatınız varsa ya da ticaret yapıyorsanız buralardan güzel haberler alacaksınız. Güzel görüşmeleriniz olacak demektir. Eşinizin akrabalarıyla yine güzel gündemleriniz olabilir. Ya da onları ilgilendiren konularda sizin de müdahale olmanız gerekebilir. Mahkemelik bir davası olan akrep burçları, sizlerin de yine sevindirecek güzel haberleriniz olacaktır Temmuz ayı içerisinde. on üç Temmuz, on sekiz Temmuz Güneş-Merkür kavuşumu var. Merkür burada sanki Güneş'in kalbine yerleşiyor. Çok güzel etkiler alacağınız tarihlerin aralığıdır bu. Bu herhangi bir işe başlangıç yapmak istiyorsanız sizler için kaçırılmayacak bir zaman dilimi.
Yeni bir işe başlayabilirsiniz, yeni bir iş yeri açabilirsiniz, ee, sevdiğiniz kişiye evlilik teklifi götürebilirsiniz ya da evlilik kararı alabilirsiniz. Diyete başlayabilir, spora başlayabilirsiniz. Sizin hayatınızı ilgilendiren her konuda başlangıç için muhteşem bir zaman dilimi. Lütfen bu zaman aralığını değerlendirin. Yapacağınız iş görüşmelerini, sözleşmeleri, götüreceğiniz teklifleri bu tarihler arasına denk getirirseniz sonuçlarından çok memnun kalırsınız. Ya da bir gayrimenkul alım satımı yapmayı düşünüyorsanız yine bu tarihler arasında yaptığınız alım satımlardan güzel karlar elde edebilirsiniz. Veya bir dava açmayı düşünüyordur bazı akrep burçları, yurt dışını gitmeyi düşünüyorlardır. İşte bu tarihler arasında bu girişimlerde bulunursanız buralardan da alacağınız sonuçların hepsi sizi memnun edecek şekilde olacaktır. on üç Temmuz'da yirmi bir derece Oğlak Burcu'nda sizin de üçüncü evinizde dolunay gerçekleşecek. Sizin için önemli bir dolunaydır. Çünkü dolunay zamanı çok önemli bir karar alacaksınız sevgili akrep burçları. Belki de uzun zamandır aklınızda olan, uzun zamandır üzerinde zihninizi yorduğunuz bir konuyu artık karara bağlayacaksınız. Bu kararınızı da yakın çevrenizdekilere, kardeşlerinize, yakın arkadaşlarınıza, akrabalarınıza ya da komşularınıza duyurabilirsiniz. Çevreniz sizden böyle bir kararı duyacaktır. Ayrıca kardeşlerinizle, kuzenlerinizle alakalı da bir gündeminiz olabilir. Onlarla da bir ortak plan üzerinde görüşebilirsiniz, anlaşabilirsiniz. Bazı akrep burçları yeni sözleşmelere imza atacaklardır dolunay zamanı. Bazı akrep burçları ise kısa seyahatlerde bulunabilirler. Ticaretle uğraşan akrep burçları ise yaptıkları ticaretten dolunay zamanı güzel karlar elde edeceklerdir. Güzel anlaşmalar yapabilirler. Bazı akrep burçları araç alım satımı veya gayrimenkul alım satımı da yapabilirler. E, evlerini taşıyabilirler. Böyle de gündemleriniz olabilir sevgili akrep burçları. Güneş yirmi üç Temmuz'da Aslan Burcu'nda, sizin de onuncu evinize geçiyor. Pırıl pırıl parlıyorsunuz. yirmi üç Temmuz'dan itibaren hele iş ve kariyer hayatınızda önemli gelişmeler kaydedebilirsiniz. Dikkat çekiyorsunuz. Bazı akrep burçları aileden gelecek haberlerle güzel gündemleri olabilir veya bir kısım akrep burçları aileleriyle birlikte ya da ailelerinden alacakları destekle yatırımlar yapabilirler. Yaptığınız bu yatırımlardan da kar sağlayabilirsiniz sevgili akrep burçları. Bazı akrep burçları da aileleriyle, yakın akrabaları ile ortak konuları olabilir. Onlardan güzel haberler alabilirler. Yakın çevrenizden sizi ilgilendiren yine güzel haberler, güzel destekler alabilirsiniz. Girdiğiniz toplumlarda dikkat çekeceksiniz sevgili akrep burçları. Beğeniliyorsunuz.
Etrafınızda sizi beğenen, takdir eden insanların çoğaldığını görebilirsiniz. Sevgili akrep burçları ve yükselen burcu akrep olanlar, genel hatlarıyla Temmuz ayınız gayet güzel geçecek gözüküyor. Verdiğim tarihlere dikkat ederseniz daha da keyifli geçirebilirsiniz. Ben sizlerle sağlıklı, mutluluklu, bol parayla birlikte geçireceğiniz bir Temmuz ayı olmasını diliyorum. Ee, ve sizlerle bir sonraki videoda da görüşmek isterim. Siz de benimle olmak isterseniz e, lütfen bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda buluşuncaya kadar hepinize sağlıklı, mutluluklu günler diliyorum efendim. Hoşça kalın.